Merhaba sevgili seyirciler. Mutfaktan Haberlere hoş geldiniz. Bu hafta da gördüğünüz üzere mutfağımızdan sizlere az kayıtta mıyız şu an? Merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta da Mutfaktan Haberlere hoş geldiniz. Yine gördüğünüz üzere çayımızın dumanında, ısık ampulümüzde size Mutfaktan Haberleri iletmeye devam ediyor olacağız. Çünkü adı üzere mutfaktan haber sunuyoruz. Malumunuz bir stüdyomuz olmadığı için biz de mutfağımızı siz değerli seyircilerimize açmış durumdayız. Yetenek Sizsiniz 3 Evet hikayemi bugün size anlatacağım. Bu hikayenin içerisinde neler var? Şunlar var. Yetenek Sizsiniz yarışmasına katılma dönemi, katıldığım dönem ve katıldıktan sonraki dönemde 3'e ayırabiliriz aslında biz bunu. İlk öncelikle size yarışmaya nasıl katıldığımı anlatmak istiyorum. Bir gün iş yerine gittim. Ticaret satış pazarlama görevindeydim o dönemde. Çok esprili bir arkadaşımız vardı. Kapıdan içeri girdim. Dedim ki arkadaşlar günaydın, kolay gelsin. Sonra öbür arkadaşım bana döndü, dedi ki günaydın, sana da kolay gelsin. Elinde telefonda baktım bir şey okuyor. Dedim ki ne yapıyorsun? Dedi ki Yetenek Sizsiniz yarışması varmış dedi. Ben de onu izledim dedi. Dün akşam dedi taklit yapan bir adam vardı dedi. Çok komiğime gitti. Dedim ki ne var burada, ben de taklit yapıyorum. Hadi lan oradan dedi. Sen dedi nasıl taklit yapıyorsun? Sonrasında döndüm dedim ki yavrum Kemal babana gel mucuk. Ondan sonra şaşırdı. Abi dedi Öztürk Serengil yapıyorsun dedi ya. Sen dedi çok iyi falan filan. Sonra arkasından hemen bir tane daha yapıştırdım tabii, durmadım. Allah lan Metin Allah. Kız sen ne salak şeysin be. Kız sen ne aptal şeysin be. Allah. Sonra yine durmadım tabii, üçüncüyü yapıştırdım. Dedim ki <laughs> Zeki niye bağırıyorsun öyle orangutan gibi? <laughs> Volkan dedi ki abi senin kesinlikle bu yarışmaya katılman lazım. Dedim ki manyak mısın oğlum sen? Ben dedim öyle şeylere katılmam falan filan. Abi dedi kesinlikle katılman lazım. Hemen dedi başvuru yapman lazım. Dedim ki başvuruyu nereden yapacağım bilmiyorum. Hemen dedi online başvuru yapacağız dedi. Seni dedi çağıracaklar muhtemelen. Ben eve gittim, bilgisayarın başına oturdum böyle yazıyorum çiziyorum bilmem ne falan filan. İsim soyisim doldur çiz yallah postaladık gönderdik. Tak beni aradılar abi. Bir hafta içinde ben oradan kalktım Ankara'ya gittim Eskişehir'den eleme için. Böyle büyük bir gösteri merkezi. Orada işte ilk jürinin karşısına falan çıkıyorsun, böyle yönetmenler falan var. Onlar seni ilk onlar eliyor. Neyse bir de Ramazan ayına denk geldi tabii. Ben bir de oruçlu gittim o zaman. Kültür merkezinin içerisinde bir yere girdim böyle. İşte yukarı çıktık, böyle kulis gibi bir yer. Siyah perdeler var. Perdeyi ben şöyle bir açtım abi, baktım masada 3 tane arkadaş oturuyor. Arkadaşlar ama çok rahatlar. Öyle böyle değil yani. Arkadaş böyle ayağını masanın üzerine atmış abi, tamam mı? Elinde sigaralar, önünde içecekler falan böyle takılıyorlar. Çok rahatlar ama. İçimden dedim ki ulan dedim bu nasıl bir jüri ya? Ben dedim hayatımda böyle bir jüri görmedim yani. O kadar coollar ki anlatamam yani. <laughs> İsmim okundu. Dediler ki Kadir Yılmaz. Geldim. Neyse ben orada taklitlerimi tık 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 yaptım. Ondan sonra dediler ki biz sizi arayacağız. Tabi aradan bir aya yakın bir zaman geçti. Beni tak aradılar. Dediler ki elemeyi geçtin, yarışmaya çıkacaksın. Nerede çıkacağım dedim. Muğla'da. Aa, benim ilk okuduğum üniversitenin olduğu yer. Muğla Üniversitesi AKM'de. Ben tabi hazırlanıyorum falan filan, böyle videoları izliyorum, taklitler, sesler. Zaman geldi gittik. Tam böyle abi sahneye çıkacağım tabi. Herkes orada böyle. Kulis kap kalabalık. Bir sürü insan var. Belinde çember dolayanlar, top sallayanlar, ondan sonra böyle değişik değişik hareketler yapanlar. Sahneye çıktım böyle. Hiç hayatımda o kadar kalabalık insanın önüne çıkmamıştım tabi bu arada. AKM Çok büyük bir yer. 1500 seyirci var. Ön tarafta jüri var. O zamanın jürisinde Acun, Sergen, Hülya Avşar var ve ben onların önündeyim. Ve arkada 1500 seyirci var abi. Herkes üniversite öğrencisi. O anı hiç unutmuyorum mesela. O çok heyecanlan, acayip bir şey olmuştum. Yazdığım senaryodaki tekstlerin, diyalogların birçoğunu unuttum. Sonrasında oynarken spontane yapmaya çalıştım. Belli bir kısmını kurtardım, belli bir kısmını kurtaramadım vesaire. Abi neyse, birinci yarışmada biz 3 evet aldık mı? Aldık. Ondan sonra güzel. Tabii yarışma yayınlandı kanalda. İkinci yarışma için bana gün verecekler. Aradan bir ay geçti. Dediler ki sen hazırlan güzelce. Biz sana dediler yeri söyleyeceğiz falan filan. Ben de tabii her gün hazırlanıyorum. Ama şöyle enteresan bir şey var. Televizyonda yayınlandıktan sonra ilk bir hafta hayatım çok değişti. Bir yere gidiyoruz, hamburger yiyeceğiz. Çalışanların hepsi geliyor. Abi bize de yap, bize de taklit yap, bize de taklit yap. Böyle sokakta yürüyorum. Aa sen yarışmaya katılan çocuk değil misin? Beni hemen çeviriyorlar. İş yerinde de benim her gün etrafımda onlarca insan var. Her gün geliyorlar. Ne yapacaksın? Yarı finale hazırlanman lazım. Kimi diyor şunu yap, bunu yap. Şu diziden bir uyarlama yap, bunu yap, bunu yap. 3 evet aldığım yarışmadaki taklitlerimi yapmadım. Başka bir yerlerden bir şeyler aldım. O diziden bu uyarlama, bu diziden bilmem ne karakter. Yine bir hikaye yazdım. Ben İstanbul'da yarışmaya çıkıyorum. Yarı finalde. Eskişehir'den İstanbul'a geliyorum. Gece otobüse bindim. Sabah İstanbul'a indim. Sabahın 6'sından gecenin saat 2'sine kadar yarışmayı bekledim. Sabah 6, gece 2. Uykusuzum, yorgunum, enerjim yok. Sahneye çıktım. Jüri önümde, seyirci önümde. İyi hazırlanamadım. İlk yaptığım şeylerin performansının hiçbiri yok. Yapacağım şeylerin içerisinde. O an sahneye çıktığımda şunu dedim. Katılmak istemiyorum. Beni maruz görün. Rejiye geçeyim. Yani beni eleyin, direkt eleyin diyecektim ama bunu tabii diyemiyorsunuz. O arada sahneye çıktım. Yine performansımı sergiliyorum. Rejiden bir arkadaşa dedim ki sana dedim bir USB vereceğim. Bunun içerisinde bir tane müzik var. Saz çalıyor. Sen dedim bu müziği sadece kullan. Sonra <laughs> rejideki arkadaşın hatası şu. Ben sahnede tabureme oturdum, tabii sazımı çalmaya başladım. Sadece sazın müziğini istedim. Arkadaş <laughs> sazın müziğini kesmemiş, söyleyenle birlikte vermiş. Ben de o esnada sanki Arif Sağ gibi şarkıyı <laughs> söylemeye başladım. Seyirci o an çok şaşırdı. Ya benden düşünsene bir halk ozanı gibi bir ses çıkıyor yani. Hele kardeş gelmiş hem dağlara <laughs> çıkmış. O zaman alkışlarla seni sahneye alalım, parçanı dinleyelim.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu hallere koyanı.
O kadar rezil oldum ki o an o sahnede. Diyeceğimi unuttum.
Salla oradan tekrar al. <laughs>
<laughs> Amına koyayım. Orada ben ne anlattım ya? Çekiyor mu hala sen beni?
Evet. <laughs> Ulan damat ne namussuz adamsın sen ya.
Vallahi sen de öylesin babacığım.